Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek yeni bir analize adım atıyoruz. Zaten borsada teknik ve temel analiz var dedik. Zaten bunları kanalımızda fazlasıyla irdeliyoruz. Şimdi özellikle takipçi dostlarımızın bize çok sorduğu takas analizi nedir? Ya da takas analizi derken kafanızı karıştırmasın. Sürekli duyuyoruz. Yabancı alıyor bu hisseyi diyorlar. Bu hisseye para girişi var diyorlar. Bu hisseyi küçük yatırımcı alıyor diyorlar. Ya da bu hisseyi işte iki tane yabancı kurum ya da iki tane yerli kurum topluyor diyorlar. Bu cümlelerin hepsi dostlarım takas analizinde herkesin rahatlıkla yapabileceği, hissenize 5 dakika bakarak yabancı alıyor mu, yabancı satıyor mu, ya da ne bileyim küçük yatırımcı satıyor mu, bunu nasıl anlayabilirim, ya da bu hisseyi kim topluyor, bunları rahatlıkla hissenize 5 dakika bakarak ücretsiz bir platform üzerinden bunu yapabileceksiniz. Bu konuya giriş yapayım dostlarım. Sonrasında videomuzun ilerleyen zamanlarında yeri geldiğinde size bir bankanın uygulamasını söyleyeceğim. Hiçbir ücret yatırmadan sadece gidip o bankadan hesap açtığınızda takas analizi için size gerekli kolaylığı sağlayacak cep telefonunuzdan. Hatta o bankada hisse senedi ya da paranızın olmasına da gerek yok. Sadece o bankada hisse senedi hesabı açtığınız zaman cep telefonunuzda onun uygulamasını indirip girip takas analizi yapabiliyorsunuz. Tabi burada şunu demem lazım. Takas analizi tek başına bir analiz için yeterli değildir. Takas analizi yardımcı bir analiz türüdür. Bu ilk video olacak. Bundan sonra sizin isteğinize göre bunu devam ettireceğiz. Mesela teknik analiz yapıyorsan takastan da yardım alabilirsin ya da temel analiz yapıyorsan takastan da yardım alabilirsin. Dostlar, takas analizi ne? Takas analizine ben şöyle diyorum. Gerçek alıcı satıcıları bize gösterir. Bir de dostlarım şunu hemen söyleyeyim. Aracı kurum dağılımı diye de bir analiz türü var. AKD diyoruz. Ben de nacizane tavsiye dostlarım. Aracı kurum dağılımı anlık olur. Yani hareketli bir veridir. Atıyorum bugün şu an seans devam ederken hisseyi kimin alıp sattığını anında görebiliyorsunuz ama buna gerek yok. Çünkü biz hep kanalımızda ne diyoruz? Bir analiz ne kadar basit, ne kadar pratikse o kadar başarılı olur. O yüzden ben hiçbir şekilde 10 yıldır hiçbir zaman aracı kurum dağılımlarını izlemedim. Aracı kurum dağılımları değişebiliyor. Gün içinde alan kurum başka bir kuruma virmanlıyor. Yani virman derken ne demek istiyorum? Atıyorum A yatırım alıyor hisseyi. Siz bakıyorsunuz A yatırım ama 2 gün sonra hisse senedi hesaba geçiyor ya dostlar. 2 gün sonra bir bakıyorsunuz yani T+2'de A kurumu almıştı ama C kurumunda. O yüzden aracı kurum dağılımı yalan oluyor. O yüzden lütfen ama lütfen başlamadan söyleyeyim. Eğer takas analizine heves ediyorsanız lütfen ama lütfen aracı kurum dağılımını silin, bir köşeye atın. Biz nelerle ilgileneceğiz? Aracı kurum dağılımla değil, takas analiziyle ilgileneceğiz. Çünkü takas analizi gerçek alıcı satıcıları bize gösterir. Atıyorum ben hisseyi bugün aldım. Uğur olarak ben bugün hisseyi A kurumundan aldım. 2 gün sonra eğer aracı kurumuna bakıyorsanız Uğur aldı dersiniz. Ama 2 gün sonra bir bakıyorsunuz takasta Uğur gözükmüyor. Aslında Uğur almamış, başka bir kuruma birim anlamış. Yatırımcının gözünden kaçmasını istediğimden, belki benim takas saklama yetkim olmadığından dolayı aracı kurulumda, o yüzden dostlar başka bir kuruma virman ediyorum. Bunu takas analizinde görüyorsunuz. Evet, bir bakıyorsunuz ki Uğur almamış, Mehmet almış. O yüzden aracı kurum dağılımı lütfen silin, atın. Takas analizine bakacağız. Takas analizi dediğiniz zaman ben buraları sildim yanlış anlaşılmasın diye. Çünkü şu an eğitim amaçlı yapıyoruz. İlerleyen safhalarda daha detaylı bakacağız. Örneğin dostlarım A hissesine ben girdim. Günlük takasını açıyorum. Şöyle tuhaf şekiller çıkıyor. Bu işte takas analizidir. Bu günlük diyor. Yani ben bugün bakıyorum ama bu 2 gün önceki hareketin sonucu. Çünkü neden? Takas analizi hepiniz biliyorsunuz 2 gün sonra hesabıma geçiyordu. Borsada T+2 diyoruz. 2 gün, 2-3 günü önceki alım satımların muhasebeleştiği kısım diyebiliriz. 2 gün önce gerçek alıcılar bunlarmış. Bakın alıcılar diyor. Bir de para girişini de söyleyeceğim. Mesela hepimiz duyuyoruz bu hisseye para girişi var. Aslında takas analizi bir dakika bakarak para girişini çok net anlayabilirsiniz. İlk bu tabloyla bir pekiştirelim. Bu tabloyla girişi yapalım. Günlüğü seçtim. Yani o gün kimin alıp sattığını diyorum. Ben günlüğü seçiyorum ama dediğim gibi 2 gün önceki alıcı satıcıları gösteriyor T+2'den sonra. Bu detaylar önemli değil. Bakıyorum dostlar A hissesinin 2 gün önce, çünkü aracı kurulum dağılımı olsaydı bugün bu anı gösterirdi. Ve aracı kurum dağılımı takas analizi kadar güçlü ve gerçekçi değildir. Bunu açık ve net söyleyeyim. Şimdi ben girdim, böyle bir şey çıktı. Bu ne demek? Bu arada tahtamızı da kurduk. Daha güzel anlatalım diye dostlarım. Daha iyi anlatalım diye. O yüzden beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayalım. Emeğimize değsin diyorum dostlarım. Bakın Garanti Bankası diyor %51 almış nette diyor. Yani bu şu demek. Borsada o gün alınıp satılabilen hisselerin %51'ini Garanti almış. Bunlardan önemli ipuçları çıkaracağız. %11'ini Halk Bankası'ndaki yatırımcılar almış. Bu ara bunu alıp derken burada Garanti Yatırım, Halk Yatırım almıyor dostlar. Garanti Yatırım ya da Halk Yatırım'ın müşterileri alıyor. İş yatırım almış ve tacirler almış. En güçlü 5 alıcıyla en güçlü 5 satıcıyı gösteriyor. Zaten bizim işimize yarayacak konu da bu dostlar. Yani ilk 5'i veriyor ve satıcılar da ilk 5'i veriyor. Diğer kısımlarını diğer diyor. Çünkü dostlar bu diğer kısmı inanın 15 kurumdan beraber 15 kurum vardır bunun altında. Bize ilk 5 yettiğinden dolayı sadece buna bakıyoruz. Saklama dağılımı diyor. Yani biz saklama dağılımı da şu demek. A hissesinin dostlar fiili dolaşımdaki olan, yani borsada alıp satılabilen hisselerin %22'si Ak yatırımdaymış. %9'u iş yatırımdaymış. %8'i Garanti Yatırım, %7'si Citibank'taymış. Evet, Citibank ne? Yabancı. Yani takas analizinde ilk şu yorumu yapabiliyorum. A hissesine yabancı ilgisi varmış. Çünkü neden? Saklamada, yani bu hisseleri Takasbank hesabında Citibank bulunduruyormuş. Yabancının içinde olduğu bir hisse senedi diyebiliriz.
İlk çıkaracağım takas analizinde bu. Günlük takas değişimindeki alıcı satıcıyı gösterirken dostlar, buradaki saklama dağılımı dediği hisseyi toplam borsada dolaşan bütün hisseleri, fiili dolaşımda hisselerin saklama. Evet, bak bak bak, hissenin %46'sı da diğer kurumlar tutuyormuş kasasında. Yani bu büyük bir dağılım. Çünkü bakın 16 milyon Ak Yatırım'da hissesi varmış ama gün içine alıp satışlara baktığımız zaman 53 milyon, pardon 53 bin 22 bin alım satım. Çünkü bunlar bir günlük hareketi gösteriyor. Ama burada saklama dağılımı dostlar, koskoca bir şirketin fiili dolaşımdaki, yani borsadaki alınabilip satılabilen lotların dağılımını gösteriyor. O yüzden buradaki rakamlar uçuk. Lütfen bu saklama dağılımını karıştırmayın. Bu burada dursun. Bundan sonra tüyo çıkaracağız. Bakın burada önemli olan nedir dostlar? Takas analizinde ilk çıkaracağımız ipuçlardan biri. Yabancı satıyor diyorlar ya dostlar. A hissesine bakıyorum. Citibank satıcılar tarafında, bakın satıcılar ve dostlar o gün satılan hissenin %16'sını, yani 15.78'ini satmış. O zaman ben şunu diyebilirim. Bu hissede yabancı satışı var. O gün var. Yarın ne olur bilmem. Onda bir gün sonraki takas analizinde bakacağım. Ama dostlar Citi burada satış yapmış. İşte bunu takip edeceğiz. Teknik analiz ya da temel analiz kullanıyorsak bu Citi'nin satışı devam edecek mi? Çünkü yabancının satışı iyi bir şey değil. Ama burada devamlılık da önemli. Çünkü dostlar şuraya da bakacağız. Evet, Citi aslında bu hissenin toplam en büyük payını alan 4. yatırım kuruluşuymuş. O yüzden bunun satması hoş değil. Ha, burada şunu yapabiliriz. Hissenin en büyük pay bulunduran yatırımı kuruluşu Ak Yatırım. Yani bir nevi Ak Yatırım bu hissede baskın güç. Ak Yatırım'ın satması daha sıkıntı olabilir. Çünkü düşünsenize dostlarım, Ak Yatırım saklama dağılımda, yani bu hisseyi bulundurma konumuna bakarsak en fazla bu hisseyi bulunduran kurum. Yani elinde milyonlarca lot bu hisseden var. Ak Yatırım bir satmaya başlarsa ne zaman durur bilemeyiz. Çünkü elinde sat sat bitmeyecek kadar lot var. O yüzden mesela bu A hissesinde Ak Yatırım'ı takip etmekte fayda var. Yabancı satıyor ama şu tabloya bakıyorum. En güçlü kurum Ak Yatırım'dı. Ak Yatırım alıcılar kısmında o gün alıp satılabilen hisselerin %9.75'ini almış. Yani tamam, yabancı satışı var ama bu tahtaya yön veren aslında Akbank. Çünkü %22'lik bir pay var bu şirkette. Yani Ak Yatırım'ın burada satmaması, alıcı tarafında geçmesi Citibank'ın yabancı satışını sübvanse, yani karşılayabiliyor. İlk çıkaracağım yorum. Güzel bir hikaye daha var. Bütün birkaç daha şirketi inceleyeceğiz böyle dostlar. Çünkü takas analizi güzel bir analiz türüdür. Mesela Garanti Yatırım bu şirketi bulundurmada 3. sıradaymış. Ve burada arkadaşlar ciddi bir alış tarafında o gün satılan hissenin %50'sini almış. Garanti Yatırım demek ki burada ciddi bir alıcı, çünkü %50 güzel bir oran. Yani şuna bakarsanız dostlar %22 bu satmış, %15 bu satmış, %14 bu satmış. Şunların üçünü toplayalım, %50 yapıyor. Yani 3 kurumun sattığını Garanti Yatırım tek başına almış. Bu iyi bir şeydir. Hisse de baskılanmayı engelleyebilir. Mesela bu ilk tabloda bunu çıkart. Hisseye para girişi, para çıkışı mevzusu var. Hani diyoruz ya, bu hisseye para girişi var, bu hisseye para çıkışı var. Yine bu takas analizine bakarak para girişini bir dakikada anlayabilirsiniz. Bu hisseye, A hissesine o gün para girişi olmuş mu? Çünkü günlük takaslı. Bunu aylığa da çevireceğiz, haftalığa da. Bakalım takas analizine günlük para girişi var mı? Diğer kısmı diyoruz. Yani aslında bu diğeri silip küçük yatırımcı yapabilirsiniz. Çünkü diğer kısımları dağınık. Yani burada 15-20 tane kurum var. Burada da 13-14 tane kurum var. Aslında diğer dediğimiz kısma %100 doğru değil ama küçük yatırımcı diyebilirsiniz. Şimdi burada bakalım dostlar. Küçük yatırımcı burada dostlar %32 satmış. Yani o zaman bunu şunu diyebiliriz. Küçük yatırımcı ciddi bir şekilde burada mal satmış. Çünkü bakın burada %15. Küçük yatırımcı az. Küçük yatırımcı bu hisseyi satıyor. Küçük yatırımcı bir hisseyi satması iyidir. Çünkü neden? Küçük yatırımcının sattığını %32 satmış küçük yatırımcı. Ama garanti yatırıma, büyük yatırımcıya bakıyoruz ve tahtaya yön veren, yani bu hisseye yön veren yatırım şirketlerinden biri Garanti Yatırım. Bir bakıyoruz Garanti Yatırım %51. Yani küçük yatırımcının sattığını almış, üstüne %20 fazla almış ve %50 olmuş. O yüzden bu hisseyi küçük yatırımcı satarken baskın büyük kuruluş fazlasıyla karşılıyor. Bu da olumlu bir senaryo. Para girişi ne dostlarım? Bakın para girişi de şu demek. Şu ilk 5 kurumu toplayın dostlar. Şu ilk 5 kurumu topladığım zaman ne oluyor? Tahmini söyleyeyim. %32'si diğerse %68'i ilk 5 kurum satıyor. Bakın %68'i ilk 5 kurum satıyor. %32 burada çünkü. İlk 5 kurumun %68'ini satmış. Bunu cebimize atıyoruz. Evet. 68'i yazdık kafamıza. Burada bakalım ilk 5 kurum yüzde kaçını almış? Bakıyorum dostlar, %15'i diğer dersek, yani ilk 5 kurum şunları topla ya da buradakini çıkar diğer kısmını %85 almış. Yani ilk 5 kurum %68'ini satarken ilk 5 kurum %85'ini almış. Yani ilk 5 kurum daha güçlü almış. O zaman bu hisseye diyebilirim ki günlük olarak para girişi var. Çünkü ilk 5 10 milyon lot aldı. İlk 5 5 milyon lot sattıysa bu paraya 5 milyon lot para girişi olmuştur diyebilirim. Bu da önemli bir detaydır. İşte para girişi bu. En azından bu ilk analizde de yabancı satışını da anladık dostlar. Ha, tersi olsaydı, satıcı %85 olsaydı, ilk 5 kurumu topladığımız zaman o gün satılanların %85'ini bura satsaydı, alıcı da ilk 5 kurumu topladığımız zaman %50 alsaydı, ha o zaman para çıkışı oldu. Çünkü neden? Alıcılar ilk 5 alıcı daha az o gün satılan hisseyi almış Ederdik. Bu hisseye para çıkışı, bu da olumsuz bir senaryo idi dostlarım. Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki ücretsiz olarak bunu nasıl takip ederiz? Ben hani bu reklam falan değil, siz sadece sizler ücretsiz olarak faydalanın diye diyorum.
Evet sevgili dostlar, Vakıfbank'a gidiyorsunuz. Vakıfbank'tan bir hesap açtırıyorsunuz. Ondan sonra hisse senedi alış satış için bir borsa hesabı, yani yatırım hesabı açıyorsunuz. Bu yeterli. Yatırım hesabı açtıktan sonra Trader Online diye bir uygulaması var Vakıfbank'ın. Onu indirin. Şu an açtım. Trader Online'a giriş yaptım. Atıyorum Türk Hava Yolları'nı açıyorsunuz dostlar. Bakın burada bu arada Vakıf Trader Online indirdiğiniz zaman herhangi bir ücret ödemeden anlık gecikmesiz fiyatı da görebiliyorsunuz. Yani 15 dakika gecikmeli olayı burada yok. Evet, buradan giriyorsunuz dostlar. Hem gecikme olmadan ücretsiz bir şekilde hem de takas analizi ücretsiz yaparsınız. Bu bir reklam değil kesinlikle. Sadece ücretsiz diye sizlerle paylaşmak istedim. Bakın sonra buradan takas analizine giriyorsunuz. İşte bizim tahtada anlattığımız her şey burada var. Mesela burada günlük, haftalık diyebiliyorsunuz, aylık diyebiliyorsunuz. Yani burada vadeniz uzadıkça takas periyodunda yükseldi. Yani gün uzun yatırımcıysanız haftalık bakabilirsiniz, aylık bakabilirsiniz. Yani bu ayda o ay içinde son bir ay içinde takasta kimin alıp sattığını gösterir. Bu şekilde ücretsiz bakabilirsiniz dostlarım.
Güzel bir analiz çeşidi. En azından ufak bir giriş yaptık. Dostlar isterlerse biz bunu seriyi uzattıkça uzatırız dostlar. Kendinize iyi bakın. Umarım yatırımlarını size kazandırır. Umarım güzel hazırlanmışsınızdır. Uğraştığımıza değmiştir dostlarım. Faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.